Merhabalar, herkese yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Bugün yine sizlere muhteşem bir tarif hazırladım. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere arkadaşlar İslim kebabı tarifi ile geldim. Umarım sizler de beğenir, sizler de tarifimi uygularsınız. Ve her zaman belirttiğim gibi tariflerimi, videolarımı baştan sona kadar izleyerek arkadaşlar dener ve uygularsanız sizler de çok güzel tariflerimi ve çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni gelen arkadaşlara sesleniyorum. Kanalımla ilk defa bu video ile karşılaşan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun, zil butonunu açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ve kanalımı, videolarımı sevdiklerinize, eşinize, dostunuza paylaşırsanız arkadaşlar kanalıma destekte bulunmuş olacaksınız ve kanalım sizlerin sayesinde güzel yerlere gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi ben bütün malzemelerimi her zaman olduğu gibi hazırladım. Ve arkadaşlar Ramazan dolayısıyla gerçekten mutfakta bir koşuşturma oluyor haliyle. Ben de yalnızım, o yüzden artık kusuruma bakmayın, ben köftemi hazırladım. Zaten bütün malzemeleri kullandığım ne kadar ve neler kullandığımı videomun açıklama bölümünde belirteceğim. Oraya not edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o kabımın içerisinde İslim kebabımın sos baharatları ve köftemi orada hazırladım. Ve üzerine bakın arkadaşlar, kürdanla tutturduğum domates biberimi hazırladım. Arkadaşlar ben Charleston biberi genelde yemeklerime çok kullanırım ve gerçekten çok da seviyorum lezzetini. Yemeklere çok yakışıyor. Evet arkadaşlar, ben patlıcanlarımı yıkadım.
Daha sonra kuruladım arkadaşlar ve ince şeritler halinde, çok ince de değil, çok kalın da değil arkadaşlar, şeritler halinde kesip ve arkadaşlar bir fırın tepsimin üzerine bir yağlı kağıdımı serdim ve onun üzerine 3-4 yemek kaşığı arkadaşlar yağlı kağıdımın üzerine fırça yardımı ile sıvı yağı her tarafına gelecek şekilde sürdüm ve arkadaşlar patlıcanlarımı onların kağıdın üzerine serdim, yağlanmış kağıdın üzerine serdim, dizdim daha doğrusu arkadaşlar. Ve tekrar üzerine, patlıcanlarımın üzerine fırça yardımı ile sıvı yağ sürdüm ve daha önceden ısıtmış olduğum 200 dereceye ayarlamış olduğum sıcak fırınıma pişmesi için biraz hafif böyle kızardıktan sonra daha doğrusu aldım arkadaşlar. Tam pişirmedim ve yolladım. Ve hemen hemen bir 10-15 dakika beklettikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım. Ve arkadaşlar hazırlamış olduğum kıyma harcımdan bakın arkadaşlar ceviz büyüklüğünde, hatta cevizden biraz daha büyük toplar yaparak arkadaşlar ve patlıcanlarımı da artı şekline getirip bakın arkadaşlar ve daha sonra kürdan, onun üzerine biber ve bir yine küp küp iri iri küp küp doğradığım domatesimden bir tanesini alıp ve öylece tutturuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bizim çok sevdiğimiz bir yemek. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Yanında pilav, salata oldu mu muhteşem. Bir de ayran mis. Ve ben çok sık sık yaparım. Dediğim gibi biz hepimiz de çok seviyoruz. Ben arkadaşlar patlıcanlarımı kızartmıyorum. Bu da size bir püf noktası olsun. Gerçekten böyle fırında yaptığınız zaman arkadaşlar daha hafif oluyor ve kızartma yapıp etrafına batırmıyoruz.
Öyle arkadaşlar, hem ocağınız batmıyor hem de gerçekten çok hafif ve çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Muhteşem. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar bakın orada sıkma şeklinde köftelerim var. O harç arttı ve ben de yanına, yan taraflarına öyle ufak ufak sıkarak oraya bıraktım böyle. Yine yemeğimi piştikten sonra tabağa aldığım zaman onlardan da bir iki tane bıraktım yanına. Gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Ve sosumu hazırlayıp arkadaşlar bir su bardağı su ile ve arkadaşlar İslim kebaplarımın üzerinde gezdirerek sosumu ilave ettim. Daha sonra yine 200 dereceye ayarlamış olduğum sıcak fırınıma pişmesi için yolladım ve gördüğünüz gibi şahane bir şekilde pişti. Ve arkadaşlar çok ciddiyim. Tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Eminim sizler de çok memnun kalacaksınız. Evet arkadaşlar, bu arada yine güzel bir videomun, yine güzel bir tarifimin sonuna geldim. Desteklerinizi kanalıma eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sayenizde kanalım çok güzel yerlere gelecek. Geleceğine de eminim. İçimde böyle bir his var ve hepimizin kanalları çok güzel yerlere gelsin. Çünkü biz hepimiz bir emek harcıyoruz. Bunlar kolay oluşmuyor.